Hocam hayırlı bir eş istiyorum. Hayırlı bir eş için okunacak bir dua var mı demiş. Allah-u Teala kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yunin ve cealna lil muttakina imama. Ey Rabbim, ey Rabbimiz, bize gözümüzü aydınlığı olacak eşler, çocuklar ihsan eyle. Bizi müttakilere imam eyle diye dua edin Allahu Teala buyuruyor bak. Böyle deyin. İnşallah bu duayı okursak hayırlı bir eşimiz olur, çocuklarımız hayırlı olur. Eşi olmayanlar bu duayı bol bol okusunlar inşallah. Bu niyetle beraber e, hayırlı bir eşe kavuşurlar. Neymiş? Rabbena heblena min ezvacina ve zurriyatina kurrate ayunin ve cealna lil muttakina imama.